on dört yıllık lenfödem diyor. İki bacak karın bölgesinden yukarı doğru ilerliyor. Boyun bölgemde de lenfler şiş. Kesin tedavisi var mı diyor.
Şimdi bu kesin tedavi cümlesi tıpta önemli bir sıkıntı. Şimdi kesin tedavi kronik hastalıkların hiçbiri. Bakın bırakın lenfödemi. Şimdi niye lenfödem hastaları bunu çok soruyor? Çünkü lenfödem hastaları yıllarca tedavi olamamış.
Evet.
Ve gittiği sağlık merkezlerinde bile bunun tedavisi yok. Buna alışın denmiş. O yüzden bu hastalar yalnızca bacak şişliği, kol şişliği değil, psikolojik şişlikle de gelir.
Hı.
Psikolojileri de bozulmuştur.
Tabii.
O yüzden güvenleri kaybolmuştur ve kesin tedavi, yüzde yüz tedavi ararlar ve hayatı da bir anlamda hayatı heyecanları kaybolmuştur.
Tabii.
Şimdi siz bu hastaya, bir hastaya düşünün. Kapıdan içeri girdi. Morali bozuk. Efendim siz bu bacakla ömür boyu yaşayacaksınız dediniz mi? Bu yara olabilir, D V T olabilir. Her çeşit damar hastalıkları gelir bize ve hepsi de böyle diyor. Bana böyle demişlerdi. Ya arkadaş sen önce hastanın bir moralini düzeltmek zorundasın.
Hı. Tabii.
Bizim tedavi ve tanı yaklaşımımız hem ruhsal hem bedenseldir.
Tabii.
Hem de metabolizmadır. Bana gelenler bilir. Üçlü bir e, tanısal ve üçlü bir tedaviye gideriz biz.
Hı hı.
Şimdi bir kere bu hastanın yürümesi gerek.
Evet.
Yürümesi. Çünkü lenfödem şu demek Esra Hocam.
Evet.
Lenfödem şu demek.
Estağfurullah hocam.
Şimdi bizim vücutta vaktimiz var mı?
Benim tabii ki hocam siz siz yorulmuş olmayın işte.
Tamam. O zaman çünkü hayır. Hayır şimdi lenfödem ayrı bir mesele de.
Hı hı. Hı hı.
Onun için şimdi konuya gireceğim yavaş yavaş.
Tabii ki.
Lenfödem demek şu. Vücudumuzda üç tane damar sistemi var.
Hı hı.
Birisi kalpten çıkan atar damar. Ne demek bu? Kalpteki temiz kanı alır, yani oksijeni yüksek kanı vücudumun en ucuna, ayak parmağımın ucuna kadar götürür, oraya oksijen verir.
Tamam. Hı.
Niye? Hücreler oksijensiz yaşayamaz.
Evet.
Tamam, hücre bu oksijeni alır, tekrar bana oksijen getir diye oksijeni azalmış kanı kalbe geri gönderir. Bu da toplar damar. Bu iki sistemimiz.
Hı.
Üçüncü sistemimiz de şu. Hücre bu kanı kullandıktan sonra metabolize eder, enerji üretir. Bir de bir dışkısı oluşur, e, çöpü oluşur.
Hı.
Bunu da hücrelerin arasındaki sıvıya boşaltır.
Hı hı.
O nedenle dokuların ara, hücrelerin arasında hep sıvı vardır. Ve bu sıvı devamlı hücre yaşayıp dışarıya attığı için artacaktır.
Hı hı.
Bu lenf sıvısıdır. Bu lenf sıvısında bir şeyin boşaltması gerekir.
Hı.
Bu da lenf kanalıdır. Lenf kanalı parmağın ucundan başlar, kasıktaki lenf bezlerine dökülür lenfi. Oradan da alır bir başka kanal, kalbe kadar götürür.
Evet.
Tamam, sistem böyle.
Tamam.
Sistem böyle çalışırken siz eğer o yolda veya lenf bezlerinde kanser hastalarında olduğu gibi bir sıkıntı, bir ameliyatla alınması veya bir ışın tedavisi veya basit ayak burkması gibi bir nedenle veya tırnak mantarı gibi bir nedenle lenf damarlarını tıkarsanız çok kolay tıkanır.
Hı hı.
Çünkü lenf damarları kıl gibidir.
Tıkandıktan sonra o lenf sıvısı artık yukarıya doğru gitmez.
Hı.
Gitmediği zaman bacak şişmeye başlar. Buna lenf ödem denir. Ödem toplanma, birikme, şişme demektir. Lenf de lenf sıvısı. Buraya kadar tamam mı? Buraya kadar tamam.
Süper.
Heh.
Müthiş.
Şimdi lenf ödemi böyle an. Nerede olur lenfödem? Yalnızca bacakta değil. Hücrenin olduğu her yerde olur. Ve her yerde de oluyor zaten. Şimdi bacaktaki lenf ödemi gören bir sağlıkçı, kardeşim bunun bir tedavisi yok der. En fazla yapan, iyi işi birazcık bilen, tanıyı zaten koyamazlar aylarca, yıllarca. Neyse sonra işte fizik tedaviye gönderir, işte masaj bandaj. Masaj bandaj dünyada herkesin yaptığı mantık şudur. Bacağı masajla sıvıyı kasıklara yönlendirirsin, kendi yapamadığını oradan da bütün sisteme dağıtmaya çalışırsın.
Evet.
Doğru mu? Mekanik olarak doğru. Bir daha da toplanmaması için de bandaj yaparsın. Ama ne zaman bandajı çıkarırsın, ne zaman bu işi bitirirsin tekrar şişer.
Eski haline tekrar gelir.
Demek ki, demek ki tedavi değil bu. Nedir? Bir miktar önlem.
Hı.
O zaman tedaviler için ne yapmamız gerekir? Biz bunun tedavileri için birçok cihaz ve tedavi şekli geliştirdik. Web sitemde var hepsi. Tekrar buradan vakit harcamıyorum. Ve biz bunlar için, bu cümle önemli, kırk dördüncü Avrupa Lenfoloji Kongresi'nde en genç araştırmacı ödülünü aldık.
Hı hı.
Şimdiye kadar lenfödem tedavisinde lenfödemli dokuya iğne batırılmaz.
Oo.
Buraya hiç iğne batırma. Burayı her yerden koru denilenmesine rağmen biz iğne tedavileri yapmaya başladık ve bunu yayın da yaptık.
Evet, süper.
Dünyanın en büyük lenfo, lenfo, lenfödem dergisinde. Yani biz buradaki tecrübelerimizi yalnızca sözel konuşmak için değil, makale ve bilimsel yayın yapmak zorundasın. Neden? Hem hukuken hem etik olarak.
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Ne yaptığını açıklayacaksın.
Tabii.
Şimdi lenf ameliyatları yapıyoruz. Lenfödem ameliyatları. Çok zor ameliyatlar. Nedir?
Evet.
O akmayan lenf sıvısını mikroskop altında kıl gibi damara bağlayacaksın. Sıvı oradan yukarı gidecek. Onları da yapıyoruz. Sonuçta bunu tedavi etmek için yıllarca uğraşıyoruz. Tek tedavi edemediğimiz ne biliyor musun? Hastanın şimdiye kadarki bozulmuş morali. Bunun için de bir psikoterapist çalıştırıyorum.
Evet.
Hatta iki tane oluyor. Ve bunlar hastanın şimdiye kadar yıkılmış moralini düzeltmeye çalışıyorlar. Çünkü hastanın yürümesi lazım tedavinin kalıcı olması için.
Evet.
Çünkü bütün sistem yürüme üzerine kurulmuştur. Bütün akışkanlar vücutta.
Tabii, tabii.
Kan, lenf, ne istersen.
Tabii.
Yürümedikçe olmaz. Niye yürü? Çünkü kaslar yürüyünce iyi çalışır ve bütün sistem hareketi kas çalışmasına göre hareket eder. O nedenle tedavinin kalıcı olması için çok çalışırız ama kronik hastalıklar yüzde yüz tedavi edilir mi? Tamam, lenfödem diyelim edilmez. Bana kronik olup da bir tane tedavi edilen bir hastalık söyleyin tıpta. Mesela şeker hastalığı tedavi ediliyor mu? Mesela tansiyon tedavi ediliyor mu, hipertansiyon?
Edilmiyor.
Ediliyor bence.
Hayır, edilmiyor.
Edilmiyor mu hocam?
Hayır, biz ilaç veriyoruz. Nedenine yönelik çok fazla bir şey yapılmıyor. Biz yalnızca tansiyonu.
Ha evet evet kesinlikle doğru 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 evet.
Ha, tansiyon yükselmiş, ilaç veriyor. Tansiyonunuzu bırakın, tansiyon yükseliyor yine. E şimdi bunu tedavi ediliyor diyorsunuz da lenfödeme niye tedavi edilmiyor diyorsunuz? Sonuçta kronik hastalık şudur. Tıpta acil dışındaki bütün hastalıklarda ve enfeksiyon hastalıklarının bazıları dışında dört dörtlük tedavi çok çok nadirdir.
Hı.
Anlatabildim mi? O zaman ne yapacaksın? Hastalığı tedavi için sen de gayret göstereceksin, doktor da gayret gösterecek. El birliğiyle beraber yarışacaksınız, yapacaksınız bu işi. Kronik hastalıkların tedavisi böyle olur.
Evet.
Yoksa şunu kimse beklemesin. Sihirli değnek. Doktor Ahmet'e gittik. Evet, dokundu, lenfödem geçti. Hayır. Ben bir sürü, bir sürü lenfödem tedavisi yaptığımız hasta var. Ve hepsinin de teşekkürleri var. Ama hiçbirisi e, e, bu yoldan geçmeden olmadı. O sabrı gösterdiler ve şu anda da göstermeye devam ediyorlar.
Tabii. Tabii. Yani hocam yine şeye geldik biz. E, dakikalar önce anlattığınız bu hastaya bilgi verme. Hastaya çok iyi bir şekilde bu konuları anlatma mevzusuna geldik gene.
Tabii bu bizim yaptığımız iş şudur. Hocam şimdi hasta ofisimize geldiği zaman mekanımıza şimdi hemen bir metabolizma ölçülür.
Hı hı.
Bu hasta bir kere şimdiye kadar nasıl bir metabolizmayla dolanıyor? Bir cihaza sokup çıkarıyoruz.
Hı.
Ondan sonra hasta ben bedensel muayenesini ve tabii hikayesini dinliyorum. Bir de psikoterapistim aynı zamanda ruhsal durumunu inceliyor.
Tabii.
Çünkü bize gelen hastalar genelde uzun süreli hastalıklar olduğu için hakikaten ruhsal bir çöküntüdeler. Bu fibromiyaljide de böyle.
Evet.
İzleyen arkadaşlar bilir, fibromiyalji tedavisi de böyledir. Hiç şimdiye kadar tedavi olmamış ve olamıyorum diyenler. Size de şimdi mesajlar geliyordur.
Hı hı.
Onlar da var. Şimdi e, biz bu hastalıklarda motivasyonu artırıyoruz ve hastaya hastalığını dört dörtlük anlatıyoruz. Yalnızca bir su borusu anlatır gibi, tahtaya sanki Cin Ali'nin bacak resmi gibi çok basit, primitif bir resim ve su tesisatı gibi anlatıyoruz ve hiç anlamayan hiç olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Profesör de gelse aynı şekilde anlatıyorum. Hiç okuma yazma bilmeyen de aynı şekilde anlatıyorum ve anlamayan olmadı.
Hı hı.
Anlayan olmayınca, herkes anlayınca yüzde elli tedavi ediyorsun hastayı.
Ya mevzuyu kavramak, içselleştirmek çok önemli.
Diğer yüzde ellisi tabii, tabii diğer yüzde ellisi hasta ve sizin iletişiminize devam edip sabırla, bilimsel kaidelere uygun bir şekilde yavaş yavaş bu işe başlamanız.
Hı.
Evet.
Diğer yüzde elli de bitiyor. Yüzde doksan küsür hasta mutlu oluyor. Yüzde yüz niye değil? Tıpta yüzde yüz yok çünkü.
Tabii. Ve herkesin durumu ayrı.
Yüzde yüz olsa tabii yüzde yüz olsa yüzde yüz yapmaya çalışırız ama tıp yüzde yüzlük ve yüzde sıfırlık bir bilim dalı değildir. Tıp bir sanattır.
Tabii.
Siz bir resmi matematiksel ölçebilir misiniz? Ölçemezsiniz. Bir heykeli ölçebilir misiniz? Ölçemezsiniz. Tıbbı da ölçemezsiniz. Yani ben ilk cümlede dedim ki iki kere iki dört değildir tıpta.
Doğru.
Her zaman değildir.
Doğru.
Evet.
Doğru.